Şimdi son ünitedeyiz arkadaşlar. 8. ünitemizde mahalli idarelerin sorunları ve çözüm önerileri. Şimdi mahalli idarelerle ilgili anayasada öngörülen ilkeler 1982 Anayasası'nın mahalli idareleri başlığını taşıyan 127. maddesinde şu şekildedir. Mahalli idareler il, belediye veya köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları kanunla belirtilen ve karar organları gene kanunla gösterilen seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir. Burası önemli bir tanım. Şuraya kadar işaretledik. Mahalli idarelerin kuruluş ve görevleri ile yetkileri yerinden yönetim ilkesine uygun olarak kanunla düzenlenir. Mahalli idarelerin seçimleri anayasanın 67. maddesindeki esaslara göre 5 yılda bir yapılır. Demek ki neymiş? Seçimler 5 yılda bir yapılıyor arkadaşlar. Bunu telefonla çizmesi birazcık şey oluyor ama yine de şöyle işaret koyun. Şöyle 67. maddesindeki bir de şuna 5 yılda bir yapılır. Kanun büyük yerleşim merkezleri için özel yönetim biçimleri getirebilir. Mahalli idareler seçilmiş organların organlık sıfatını kazanmalarına ilişkin itirazların çözümü ve kaybetmeleri konusundaki denetim yargı yolu ile olur arkadaşlar. Ancak görevleri ile ilgili bir suç sebebiyle hakkında soruşturma veya kovuşturma açılan mahalli idare organları veya bu organların üyelerini İçişleri Bakanı geçici bir tedbir olarak kesin hükme kadar uzaklaştırabilir. Anayasanın yerel yönetimlere ilgili maddesinin incelenmesinden çıkan sonuçlar şunlardır arkadaşlar. 1. Türkiye'de yerel yönetimler deyimin kapsamına giren kuruluşlar il özel idareleri, belediyeler ve köylerdir. Yukarıda aynen yer verdiğimiz maddede görüleceği gibi il özel idareleri deyimi yoktur. Ancak anayasada belirtilen ilke doğrultusunda il halkının müşterek mahalli ihtiyaçlarını karşılayacak kamu tüzel kişiliğini il özel idaresi olduğu bir başka kanunda açıkça belli edilmiştir. Yerel yönetimler kamu tüzel kişiliğine sahip anayasal kuruluşlardır. Yerel yönetimlerin karar organları seçimle oluşturulacaktır. Yani bu belediye encümenleri falan vardı ya arkadaşlar. Onlar yerel yönetimlerin kuruluşu, görevleri ve yetkileri ile ilgili çıkarılacak kanunlar yerinden yönetim ilkesine uygun düzenlenmek zorundadır. Büyük yerleşim merkezleri için özel yönetim biçimleri getirilebilir. Yani büyükşehir belediyeleri buna örnek verebiliriz. Yerel yönetim seçilmiş organların organlık sıfatını kazanma ve kaybetmeleri konusundaki denetimi yargı yolu ile yapılır. Seçilmiş yerel yönetim organlarının veya bu organların üyelerini geçici bir önlem olarak İçişleri Bakanı görevden alabilir. Ancak bu işlem görevleriyle ilgili bir suç sebebiyle hakkında soruşturma veya kovuşturma açılan üyeler hakkında yargının vereceği kesin hükme kadar uygulanabilir.
Merkezi yönetim anayasada belirtilen amaçlar doğrultusunda kanunda belirtilen esaslar çerçevesinde yerel yönetimler üzerinde idari vesayet yetkisine sahiptir. Mesela kayyum ataması falan oluyor ya. Üstüne bir de zaten bu yerel yönetimlere yetki genişliği vesaire vardı ya. Onları da örnek verebiliriz. Yerel yönetimlere görevleriyle orantılı gelir kaynakları sağlanır. Bütçeleri merkezi yönetimden gelen bütçesine örnek verebiliriz. Belediye başkanları belediye kanununda yer alan hüküm nedeniyle seçilerek gelmektedir. Mahalli idarelerin seçilmiş organlarının <clears throat> kusura bakmayın, organlık sıfatını kazanmalarına ilişkin itirazlarının çözümü ve kaybetmeleri konusundaki denetim yargı yolu ile olması yerindedir. Ancak ile başlayan kısmında görevleriyle ilgili bir suç sebebiyle hakkında soruşturma veya kovuşturma açılan mahalli idare organları veya bu organların üyelerini İçişleri Bakanlığı'nın geçici bir tedbir olarak kesin hükme kadar uzaklaştırabilmesi uygulamada zaman zaman sorunlara yol açmış ve bu hükmün yerindenliği tartışmalara neden olmuştur. Şimdi mahalli idareler üzerindeki idari vesayet uygulamaları anayasamıza göre merkezi idare aşağıdaki amaçlarla kanunlarla belirlenen esas ve usullere idari vesayet yetkisine sahiptir. Bu amaçlar mahalli hizmetlerin idarenin bütünlüğü ilkesine uygun şekilde yürütülmesi, kamu görevlerinde birliğinin sağlanması, toplum yararının korunması, mahalli ihtiyaçların gereği gibi karşılanması olarak belirtilmiştir. İdarenin vesayet hakkı bunlar arkadaşlar. Burada sözü edilen idari vesayet ise kanun ile belirlenen ve bu kurum üzerinde o kurumun dışındaki idari makamların denetimine tabi olma halini tanımlar. Özel hukukta vesayet kelimesi nedeniyle bir rahatsızlık söz konusu ise de idari vesayet yerine idari denetim sözcüklerini kullanabiliriz. Yani vesayet deyince sanki böyle onun kanadının altında gibi oluyor ama idari denetim derken hani orada bir sistem var işliyor ama onu denetime tabi. Hassas bir dengede tutulması gereken idari vesayet uygulamalarının belediye üzerindeki örneklerini şöyle sıralayabiliriz. Belediye sınırları, belediye meclisi kararı ve kaymakamın görüşü üzerine valinin onayı ile kesinleşir. Belediye sınırları içindeki mahalle kurulması, birleştirilmesi, bölünmesi, adlarıyla sınırlarının tespiti ve değiştirilmesi, belediye meclisinin kararı ve kaymakamın görüşü üzerine valinin onayıyla olur. Bir belediyenin adı belediye meclis kararı ve valinin görüşü üzerine İçişleri Bakanlığı'nın onayı ile değişir.
Belediye ihbar ve kıdem tazminatlarının ödenmesi konusunda İçişleri Bakanlığı'nın onayı ile borçlanma yapılabilir. Belediye hizmetlerinin Danıştay'ın görüşü ve İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla süresi 49 yılı geçmemek üzere imtiyaz yoluyla devredilebilir. Yurt içindeki İçişleri Bakanlığı'nın izni yurt dışındaki belediyeler ve mahalli idareler birlikleriyle karşılıklı işbirliği yapabilir. Mesela kardeş belediye falan seçiliyor ya. Yani İçişleri Bakanlığı izniyle birlikte karşılıklı işbirliği yapıyorlar arkadaşlar. Yurt içindeki ve İçişleri Bakanlığı'nın izniyle yurt dışındaki belediyeler ve mahalli idareler birlikleriyle karşılıklı işbirliği yapabilir demiştik. Belediye meclisinin çalışması ve katılımına ilişkin esas ve usuller İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Şimdi belediye meclis kararları en geç 7 gün içinde mahallinin en büyük mülki idare amirine gönderilir. Mülki idare amirine gönderilmeyen kararlar yürürlüğe girmez. Belediye meclis üyeliğine seçilmeye yeterliliğinin kaybedilmesi durumunda valine bildirmesi üzerine Danıştay tarafından üyeliğin düşmesine karar verilir. Belediye başkanının mazeretsiz ve kesintisiz olarak 20 günden fazla görevini terk etmesi ve <clears throat> bu durumun mülki idare amiri tarafından belirlenmesi halinde İçişleri Bakanlığı'nın başvurusu üzerine Danıştay kararıyla başkanlık sıfatı sona erer. Belediye başkanlığının herhangi bir nedenle boşalması durumunda vali tarafından belediye meclisinin 10 gün içinde toplanması sağlanır. Belediye başkanlığının herhangi bir nedenle boşalması veya yeni belediye başkanı veya başkan vekilinin seçiminin yapılmaması durumunda seçim yapılıncaya kadar belediye başkanlığına büyükşehir ve il belediyelerinde İçişleri Bakanı diğer belediyeler tarafından belediyelerde vali tarafından görevlendirme yapılır. Bu kayyum ataması falan oluyor arkadaşlar. Ona örnek verebiliriz. Norm, kadro, ilke ve standartları İçişleri Bakanlığı ve Devlet Personel Başkanlığı tarafından müştereken belirlenir. Belediye Zabıta Teşkilatı ile İtfaiye Teşkilatı'nın çalışma usul ve esasları İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Bütçe tasarısı Eylül ayının birinci gününden önce encümene sunulur ve İçişleri Bakanlığı'na gönderilir. Belediye bütçesi ile muhasebe işlemlerine ilişkin esas ve usuller Hazine ve Maliye Bakanlığı görüşü alınarak İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Belediye borçlanmaları konusunda İçişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı değişik konularda görüşleri veya onayları söz konusudur. İki bakanlık tarafından belediyelerin borçlanmaları idare ediliyor. Belediyelerin arsa ve konut üretimi ile ilgili görevlerini belirten düzenlemelerin uygulama esasları İçişleri Bakanlığı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından müştereken hazırlanacak çevre yönetmeliğine uygun olarak belediye meclisleri tarafından çıkarılacak bir yönetmelikle düzenlenir.
Belediye hizmetlerinin İçişleri Bakanlığı'nın izniyle bütçe içinde işletme kurarak yapabilir. Belediyelerin kamunun mülkiyetine veya kullanımına olan yerlerde kentsel dönüşüm veya gelişim proje alanı ilan edebilmesi ve uygulama yapabilmesi Cumhurbaşkanı kararına bağlıdır. Belediyelerin uluslararası teşekkül ve organizasyonlara üye olması, kardeş kent ilişkisi kurabilmesi için önceden İçişleri Bakanlığı'nın izninin alınması zorunludur. Kent Konseyi'nin çalışma usul ve esasları İçişleri Bakanlığı'nca hazırlanacak yönetmelikle belirlenir. Belediye hizmetlerine gönüllü katılım konusunda gönüllülerin nitelikleri ve çalıştırmalarına ilişkin usul ve esaslar İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle belirlenir. Cadde, sokak, meydan, park benzerlerine ad verilmesi, belediye tanıtıcı amblem, plama ve benzerlerinin tespitine ilişkin belediye meclisi kararları mülki idare amirinin onayı ile yürürlüğe girer. Zaten arkadaşlar çoğuna baktığınız zaman bütçeyle ilgili olanlar Maliye Bakanlığı, işte çevreyle ilgili olanlar Çevre Bakanlığı, geri kalanın hepsi zaten mülki amir, yani onlar da zaten İçişleri Bakanlığı'na bağlı kaymakam, valiler. Netice itibariyle arkadaşlar belediyenin bütün onay işlemleri İçişleri Bakanlığı'ndan geçiyor diyebiliriz. Mahalli İdareler Bankacılığı ve İller Bankası. Mahalli idarelerin merkezi idareye göre sınırlı gelir kaynaklarının olması, buna karşılık yerel hizmetlere olan talebin her geçen gün nitelik ve nicelik olarak artması nedeniyle kaynak sorununun çözümüne yardımcı olmak amacıyla birçok ülkede ve ülkemizde mahalli idareler bankaları kurulmuştur. Belediye bankalarının ilkleri olarak 1401 yılında kurulan Barcelona Bankası ile 1408 yılında kurulan Cenova Bankası gösterilmektedir. Bunlara işaret koyalım. Yani bilmeniz gereken ilk 1401 yılında Barcelona, 1408 yılında Cenova Bankası. Ülkemizde ise İller Bankası 1933 yılında çıkarılan bir kanunla kurulan belediyelerin bankasının bir devamı olarak 1945 yılında 47-59, bunun üstünü çizdik. 59 sayılı kanunla kurulmuştur. 47-59 sayılı İller Bankası Kanunu 26.01.2011 tarihinde yürürlüğe giren 6107 sayılı İller Bankası Anonim Şirketi hakkında kanunla kaldırılmış ve aşağıdaki esaslara açılan yeni kanun devreye girmiştir. Bu kanun ile özel hukuk hükümlerine tabi tüzel kişiliğe sahip anonim şirket statüsündeki İller Bankası Anonim Şirketi unvanıyla bir kalkınma ve yatırım bankası kurulmuştur. Bankanın kısaltılmış unvanı İl Bank olup merkezi Ankara'dadır.
İlbank'ın görevleri ortaklarına kısa, orta ve uzun vadeli her türlü nakdi ve nakdi olmayan kredi açabilir, faaliyetler konusunda araştırma, proje geliştirme ve danışmanlık hizmeti yapabilir veya yaptırabilir, teknik yardım verebilir. Bankanın öncülüğünde şirket kurulabilir ve devredilebilir, sigorta acenteliği yapılabilir, gerekli izinleri almak kaydıyla yurt içinde ve yurt dışında şube ve temsilcilik açılabilir, yurt içi ve yurt dışı finansman kurumlarıyla işbirliği yapılabilir, bunların katıldığı ulusal veya uluslararası kuruluşlara üye olabilir, yurt içi ve yurt dışı finansman kuruluşları ile para ve sermaye piyasalarında her türlü fonlardan kaynak sağlayabilir, amacı gerçekleşmesine yardımcı olacak her türlü kalkınma yatırım bankacılığı işlemlerini yapar, bakanlık tarafından talep edilen özel projeler ve kentsel altyapı projeleriyle yapım işlerini yapar veya yaptırır. Bankaya kaynak temin etmek üzere proje kaynağı için herhangi bir borç ve şart yükümlülük altına girmek kaydıyla kar amaçlı gayrimenkul yatırım projeleri ile uygulama yapar veya yaptırır. Bankanın genel kurulu il özel idarelerini temsil etmek üzere il genel meclisi üyeleri arasından seçilerek 20 kişiden oluşur. Belediyeleri temsil etmek üzere belediye başkanları arasından her bir ili temsilen seçilecek birer kişiden, İçişleri ve Hazine Maliye ve Çevre Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlıklarını temsil etmek üzere görevlendirilecek birer kişiden oluşur. Bankanın yönetim kurulu genel müdür dahil 7 üyeden oluşur. 7 üyeli arkadaşlar. 4 üye bakanlık tarafından atanır. 2 üye ise belediyeleri ve özel idareleri temsil etmek üzere genel kurula katılan belediye başkanları ve il özel idare temsilcileri arasında İçişleri Bakanlığı tarafından önerilen iki kat aday arasından genel kurul tarafından seçilir. Genel müdür yönetimin kurulun doğal üyesidir. Yönetim kurulu ilk toplantıda aralarında birer üyeyi başkan veya başkan vekili olarak seçer. Banka yerel yönetimlerin kanun kapsamındaki her türlü projelerin banka, vadesi gelmiş kredi ve diğer alacakların ortak idare paylarından tahsil etmeye yetkilidir. İller Bankası merkezde 17 daire başkanlığı, taşrada 18 bölge müdürlüğü, toplamda 2439 personel ile yerel yönetimlere karşı görev, yetki ve sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmenin sürekli bir şekilde gayreti içinde olmuştur. İller Bankası 2006-2010 dönemi stratejik planı hazırlama aşamasında karşılaşacağı fırsatlar, tehditleriyle güçlü ve zayıf yönlerini belirleyebilmek için öncelikle bankanın en önemli paydaşı olan belediyelere ulaşmıştır. Belediyelere anket formları gönderilmiş ve cevaplanan 899 form üzerinde değerlendirme yapılarak özetle aşağıdaki verileri elde etmiştir.
Belediyelerin bankadan beklentileri daha çok mali konulardır. Belediyeler İller Bankası'nın ve Kalkınma ve Yatırım Bankası'na dönüşerek dış kredilerde garanti olmasını, dış kredi teminine yardımcı olmasını, danışmanlık yapmasını, teknik destek vererek özel bir yapıya kavuşmasını ve mevzuatın değiştirilmesini istemektedir. Banka personelinin gösterdiği performans ve teknik beceriden memnunluk duyan belediyeler, yatırım programına alınacak belediye projelerinin belirlenmesinde kriterler ve pay dağıtımının yeni düzenlemeleri beklemektedir. Kanalizasyon ve içme suyu temini belediyelerin en önemli sorunlarını oluşturmakta olup bankadan bu alanlardaki ihtiyacın karşılanması konusunda yardım beklenmektedir. Yine danışmanlık, imar planı, harita ve proje gibi hizmetler belediyelerin bankadan en çok yararlandıkları alanlar olup bu hizmetlerin verilmeye devam edilmesini istemektedirler. Yani aradan 12 yıl geçmiş ama <laughs> bu anketi öğreniyoruz. İller Bankası'nın güçlü ve zayıf yönleri ile İller Bankası için fırsat ve tehditlerin neler olduğu ders kitabınızın 200. ve 201. sayfasında detaylı bir şekilde açıklanmıştır arkadaşlar. Hizmet yapılan alanın uygun bir biçimde belirlenmesi, mahalli idareler birimlerinin hizmet sunmakta görevli oldukları alanın optimal büyüklükte olması hizmetin başarılı ve etkin bir biçimde yürütülmesinin ön koşuludur. Ancak Türkiye uygulamasında mahalli idarelerin hizmet alanları belirlenirken genellikle böyle bir yaklaşımdan hareket edilmediği görülmektedir. Örneğin il sayıları belirlenirken hizmet alanının büyüklüğü dikkate alınmadan siyasi amaçlarla birçok yer il yapılmış, birçok ilçeye de il olma sözü verilebilmiştir. Bu nedenle mahalli idarelerin hizmet alanları seçim dönemine yaklaşırken oy hesaplarına dayalı yaklaşımlar yerine iktisadi kriterlerle belirlenebilecek optimal hizmet alanı belirleme yaklaşımıyla belirlenmesi gerekir. Bu durumda kaynak israfını azaltan, kaliteli ve yeterli bir düzeyde hizmet üreten mahalli idareler yapısı oluşturulabilecektir. Yani bu konuda işte bazı yerlerde illerin ilçe olması, ilçelerin illerden büyük olması gibi şeyler de var. Tabii o jeopolitik konumu falan da özellikle doğuda var arkadaşlar. İdareler arasında yani eski gibi zaten değil. Bunlar 2010'dan falan bahsediyorlar da. İdareler arasında görev bölüşümü sorunları 13 Ocak 2005 tarihinde kabul edilen 5286 sayılı kanunla Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü kaldırılmış. Köye yönelik hizmetler 30.03.2014 tarihine kadar İstanbul ve Kocaeli'nde Büyükşehir Belediyelerince, 30.03.2014 tarihinden sonra da bütün büyük şehirlerde Büyükşehir Belediyelerince, diğer illerde ise il özel idarelerinde yerine getirilmiştir. Bu durumda bazı hizmetler her yönetim kendisi yapmak isterken bazıları da diğer yönetim birimi yapsın yaklaşımı içinde olabilmektedir. Ayrıca yerel yönetimlerin kendi içinde de görev paylaşımı sorun olabilmektedir. Örneğin büyükşehir belediyeleri ile ilçe belediyeleri arasında görevlerinin üstlenilmesi zaman zaman uyuşmazlıkların doğduğu gözlenmektedir.
Yani aslında burada çok büyük bir problem yok ama yani direkt aslında şeyde kalması daha iyi olabilirdi. Yani il özel idarelerinde. Yani şimdi bazı yerde büyükşehir yapsın kardeşim, o da olur il özel idaresi yapsın, daha önce o yapıyordu gibi şeklinde biraz tartışmalara sebep olabilir. Şimdi idareler arasındaki gelir bölüşümü sorunları kamu kesiminde yer alan merkezi yönetim ve mahalli idarenin gelirlerinden alındığı kaynağın milli gelir diyebiliriz. Aynı olduğu hatırlanırsa yönetimler arasında bölüşümün gereği ve önemi iyi anlaşılacaktır. Her yönetim birimine ayrı ayrı gelir toplama yetkisinin verilmesi halinde doğabilecek sorunları gidermek için çoğunlukla merkezi yönetim aracılığıyla çeşitli gelirler toplanmakta ve yerel yönetimlere dağıtılmaktadır. Bazı belediye vergilerinde tahsil edilen vergi hasılatından belirlenmiş bir oranın Kültür ve Turizm Bakanlığı'na aktarılması, Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında toplanan gelirlerin bir kısmının birbirlerine aktarılması gibi düzenlemeler karmaşa yaratabilmektedir. Genel bütçe vergi gelirlerinden pay verme usulünde de belediye pay verirken gelişmişlik endeksine göre yapılan pay dağıtımının etkisi nüfus kriterine göre artırılmalıdır. Bölgeler arasındaki eşitsizlik yüz ölçümü büyük her ülkede olduğu gibi ülkemizde de bölgeler arası eşitsizlik önemli bir konudur. <clears throat> Ülkemizde bazı yörelerin doğal güzellikleri ve bu sayede gerek iç ve gerekse dış turizmde yoğunluk yaşaması, bazı bölgelerin kış şartlarında yoğun karla mücadele yapması, vergi kapasiteleri, beşeri sermaye birikimleri diğer yörelerden kıyaslandığında farklılık göstermektedir. Bu durum belli mahallenin sağlanacak gelirler arasındaki de farklılık yaratır. Örneğin ilan ve reklam vergisi, eğlence vergisi ve emlak vergisi gibi birçok vergide bu durum gözlenmek mümkündür. Eşitsizlikleri tam olarak gidermek mümkün olmasa bile azaltmak için merkezi yönetim farklı bölgelere farklı aktarımlar veya doğrudan yatırımları kaçınılmaz olmaktadır. Tabii aslında burada bir şeye değinmek istiyorum ama tabii yanlış anlaşılma olmasın. Bazı bölgeler cezalı olduğunu biliyor muydunuz? Yatırım yönünden Yozgat, Rize falan. Bu konuda bir araştırma yapın arkadaşlar. Ben söylemeyeyim çünkü yanlış anlaşılmaya meyilli bu durum. Ben ilk duyduğumda ya ne alaka falan demiştim ama yani cezalı iller var arkadaşlar. Onları bir araştırın isterseniz. Ben değinmeyeyim. Yani cezalı iller var arkadaşlar. Hala işte yeni yeni onların cezaları kaldırıldı. <laughs> Birazcık araştırırsanız ulaşabilirsiniz. Google Amca yardımcı olur. İdareler arasındaki koordinasyon eksikliği, merkezi yönetim ile mahalli idareler birimler arasındaki büyük şehirlerde Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri arasında veya mahalli idare sınırları içinde altyapıyı etkileyen hizmetleri olan özel kuruluşlar arasında bir koordinasyon olmaması nedeniyle ortaya çıkan olumsuzluklar vatandaşların sık sık konuştuğu ve yakındığı konular olmaktadır.
Örneğin telefon idaresinin bozduğu asfaltta açtığı hatlardan işi bitince geç de olsa yeniden asfalt yapılmaktadır. Daha sonra aynı sokakta caddenin farklı bir yerinde aynı tarafta tekrar kasıldığı su, gaz, kablo, televizyon, o kanalizasyon, elektrik hatlarının yer altına alınması gibi birçok konuda birbirinden habersiz değişik zamanlarda hizmet yapıldığı görülebilmektedir. Bu durumun yarattığı çevre kirliliği, çamur, devamlı yama yapılan asfalt, gürültü ve görüntü kirliliği gibi doğrudan veya dolaylı büyük ekonomik kayıplara yol açabilmektedir. Tabii ki bu haklı bir şey. Bizim sokakta Vodafone geldi bir hafta kazdı. Ertesi hafta geldi Turkcell bir kazdı. Ertesi ay geldi işte neydi şu Başkent Elektrik baştan aşağı kazdı bu sefer. Elektrik kablolarını aşağı çektik. Tabii bunlar bir sefer yapılıyor ama hepsi bir de yapsa aslında bir tane kuyu kanal açılsa belediyenin organizesi altında olsa daha güzel olur. Yani tek bir maliyette. Birine bakıyorsun beton döküyor, birine bakıyorsun asfalt döküyor, birine bakıyorsun toprak dolduruyor. <laughs> Yani böyle saçma sapan şeyler bizim sokakta olmuştu. Yerel demokrasiyi sağlamadan yaşanan sorunlar, tarihsel kökende yerel yönetim bulunan demokrasi kavramı yerel yönetimsiz yapılandırmak ve geliştirmek mümkün değildir. Günümüzde demokratikleştirme arayışları merkezi denetime, düzenlemeleri en aza indirmeyi ve yönetimde etkinliği, halka dönüklüğü ve esnekliği gerçekleştirmeyi, yurttaşlara güç ve yetki, seçme olanağı ve fırsat vermeyi ve yerel yönetimlerin bütün olarak güçlendirme ve rolünün artırılması amaçlanmaktadır. Tam bu saçma bir kavram arkadaşlar. Ben buna karşıyım. Türkiye'de seçmen 5 yılda bir seçim yaparak görevini tamamlamış bir düzende demokrasiyi bilmektedir. Esasında özellikle yerel yönetimlerin her an çeşitli uygulama biçimleriyle sesini her an yöneticilere duyurma kararlarında etkili olma şansı vardır. Yerel demokrasiyi geliştirme yollarından bazıları şöyledir. Geri çağırma, yurttaşların seçilmiş kamu yetkilerinin görev süreleri dolmadan bu görevlerine son verebilme hakkına sahip olmaları anlamındadır. Geri çağırma, dünyanın belirli demokratik uygulamalarında karşılaşılan ve kamuoyu duyarlılığı ve hesap vermeyi sürekli ve etkin kılıcı bir yöntem olarak geliştirilmiş. Böyle bir uygulanabilirliği yok arkadaşlar. <coughs> Halk toplantıları, kamuoyunu bilgilendirmek ve yöneticilere kamunun düşünce, duygu ve isteklerini iletebilmek amacıyla başvurulan geleneksel bir yöntemdir. Bu toplantılar yetkileri daha da geliştirerek temel düzenlemelerin ve önemli kararların alınmasına katkıda bulunan bir niteliğe kavuşturulabilir. Ombudsman, yurttaş avukatı da ya da halk hakemi adlarıyla da anılan ombudsman yerel yönetimlerde önemli bir işleve sahiptir. Yerel ombudsman, yerel topluluk üyelerinin yerel yönetimde herhangi bir şikayetleri olduğunda, örneğin hizmetin gereği gibi ya da hiç yerine getirilmemesi, haksızlığa uğrama ve benzeri konunun incelenip değerlendirmek üzere başvuracağı makamdır. Tam böyle bir makam <laughs> yok arkadaşlar.
Proje demokrasisi, çevre, yol, su, sağlık, konut, tüketiciyi koruma gibi yerel projelerin ilgili yerel topluluk üyelerinin bu projelerin planlanma ve uygulamalarına katkıda bulunabilmeleri durumunda çok daha yerinde ve etkin programlara dönüşebilecekleri kuşkusuzdur. Yani gördüğünüz gibi bunların hepsi bir varsayım arkadaşlar. Belediyenin gelirlerinin haciz edilebilmesiyle ilgili sorunlar zaman zaman medya organlarında bir belediyenin borcuna karşılık hizmet verdiği bina veya araçlarına veya diğer gelirlerine haciz konulduğuna ilişkin haberler görülmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nda belediyenin proje karşılığı borçlanma yoluyla elde ettiği gelirleri şartlı bağışlar ve kamu hizmetinde fiilen kullanılan malları ile belediye tarafından tahsil edilen vergi, resim, harç ve gelirleri haczedilemez. İcra dairesinde haciz kararı alınmadan önce belediyeden borca yeter miktarda haczedilebilecek mal göstermesi istenir. 10 gün içinde yeterli mal beyan edilmemesi durumunda yapılacak haciz işlemi alacak miktarını açacak şekilde yapılmaz hükmü bulunmaktadır. Yani burada bilmeniz gereken 10 gün arkadaşlar. Başka da 10 gün içinde mal beyanı edilmezse haciz yapılacak işlemde arkadaşlar alacak miktarını açacak şekilde haciz yapılamaz. Tabi o da nasıl olacak? Belli, diyelim 10 bin lira alacağı varsa adamın 100 bin liralık mala el konmuyor tabii ki. Biraz değişik bir sistem. Mahalli idarelerin mali kural uygulaması özellikle son yıllarda maliye politikası alanında bütçe dengesinin önemi tartışırken mali kural kavramı üzerinde durulması gereken bir konu olmuştur. Gerek merkezi idare gerekse mahalli idareler düzeyine denk bütçe yükümlülükleri, borçlanma ve harcamaların sınırlandırması gibi bir dizi kurallar içeren mali kural ülkelerin çoğunluğunu yaşanan kamu borcu artışı karşısında önemli bir konu olmuştur. Mali kuralın tanımı şu şekilde yapmak mümkündür. Mali kural bütçe dengesi, borçlanma, harcama ya da vergilendirme gibi mali göstergeler üzerinde belirli bir sınırlamayı tesis edilerek maliye politikası üzerinde yasal ya da anayasal çerçevede kısıtlayıcı kuralların getirilmesidir. Bu kurallar Türkiye'de mali idarelerin hazine garantili dış borç stokunda önemli artışlar söz konusu olunca mali kuralın mali idareler düzeyine ele alınıp uygulanması önem kazanmıştır. Uluslararası ticari bankalarda doğrudan hazine garantisi olmaksızın alınan borçların ödenmemesi durumunda alacaklı bankaların merkezi idareye başvurmaları gibi sonuçlar doğurmuştur. İç borçlanma konusunda da bazı sıkıntılar doğunca mali idareler hazine garantili dış borçları ve iç borçlanma konusunda kısıtlamalar getirilmiştir.
Mesela muhalif belediyeler arkadaşlar ne diyor? İşte bize onay çıkmıyor, bütçemize onay çıkmıyor, şu olmuyor, bu olmuyor. Ya tabii burada da biraz da insanlar ideolojik takıntılılar arkadaşlar. Ülkemizde maalesef bu beni çok üzüyor. A partisi, B partisi, C partisi fark etmez abi. Hizmet etmeyen, paramızı yiyenler yani böyle kısıtlama olması iyi arkadaşlar. Bakıyorsun adam Ramazan günü burada konser veriyorlar. Abi sizin ne işiniz var konserde ya? Yani böyle saçma sapan işler olabilir mi? Dur şu kaydı durdurayım.